Sevgili seyirciler, her hafta olduğu gibi bu haftada ekonomi yorumları ve yatırımcılarımıza vereceği değerli bilgilerle programımızda yer alan 3. Köz Danışmanlık Yönetim Kurulu Başkanı Hikmet Baydar'a sözü bırakıyor ve şirketlerin kur opsiyon yöntemlerine dair değerlendirmelerini dinliyoruz.
Kur riskinden korunmanın bir başka yolu daha var firmalar için. Bu yol opsiyon olarak konuşuluyor. Aslında opsiyon Türkçe tam bir tercümesini yaptığım zaman biraz kafanızı karıştıracak ama dövizi gelecekteki belli bir fiyattan alma veya satma hakkını veren bir sözleşme. Hakkı veriyor, aldırmıyor. Dolayısıyla isterseniz o hakkı kullanırsınız, isterseniz kullanmazsınız. O yüzden de opsiyonların satın alma hakkı veya satma hakkını almak şeklinde Türkçe'ye çeviriyoruz. Dolayısıyla biraz kafanız karışacaktır eminim ama burada bu iki cümleye dikkat edersek satın alma hakkını almak, satma hakkını satın almak. Bu iki hakkı da dikkat ederseniz satma hakkını da satın alma hakkını da satın alıyoruz. Dolayısıyla eğer satıcı durumda olursak o zaman riski üstlenen taraf oluyoruz ki biz o tarafın bank olmasını tavsiye ediyoruz. Dolayısıyla siz her zaman satın alıcı olacaksınız. Dolayısıyla biz burada neyi satın alıyoruz? Satma hakkını satın alıyoruz. Örneğin dolar 1.90'dan siz ihracat yaptınız. Kuru da 1.90 olarak 1.85-87 olarak hesapladınız ama maalesef diyelim ki dolarda ciddi bir düşüş oldu sizin pozisyonunuza zarar verecek şekilde. Dolayısıyla gelen doları siz belki 1.75'ten bozmak zorunda kaldınız. Dolayısıyla aradaki fark sizin bütün karınızı götürdü. Böyle bir olayı yaşamamanız için sizin baştan 1.85'lerde gidip bankadan dolarımı ben 1.85'ten 3 ay içerisinde satacağım, ihracat geliri ne zaman dönüyorsa size satacağım diye bir bankayla anlaşma yapmanız gerekiyor. Dolayısıyla diyorsunuz ki ben 1.85'ten dolarımı satma hakkını satın almak istiyorum. Aynen bu cümleyi kullanmanız lazım. Sakın ola ki satmayın. Satma hakkını satın almak istiyorum dediğiniz zaman banka size satma opsiyonunu işlemini yapacak ve dolayısıyla siz bu satma opsiyonu işlemi karşılığında dolarınızı artık 1.85'ten satma hakkını satın alıyorsunuz. Şimdi dolarınızı satmadınız aslında. Böyle bir hakkı satın aldınız. Şimdi diyelim ki dolar 1.85'in altına düştü. Siz bankaya diyorsunuz ki ben dolarımı 1.85'ten alacaksın kardeşim çünkü aramızda anlaşma var ve bankada mecburen bunu sizden satın alıyor. Dolar 1.90, banka diyorsunuz ki ben üstüne bir bardak soğuk su içtim. Bu hakkımı yakıyorum. Çünkü bunun karşılığında bir prim ödüyorsunuz. O prim bankaya kar. Ben bu hakkımı yakıyorum diyorsunuz. Ondan sonra 1.90'dan da paşa paşa dolarınızı piyasaya satıyorsunuz. Dolayısıyla dolar düşerse banka sizin dolarınızı almak zorunda. Çünkü siz bir anlaşma yaptınız. 1.85'ten satma hakkını satın aldınız. Dolar 1.85'in altına düştüğü zaman banka sizden mecburen o doları 1.85'ten almak zorunda. Ama 1.85'in üzerindeyse siz satma hakkınızdan vazgeçebiliyorsunuz. O yüzden hakkı satın almak çok önemli burada. Sakın satıcı olmuyoruz.
Dolayısıyla siz burada dolar 1.90'a çıktığı zaman dolarınızı piyasada satabilirsiniz, hakkınızı yakarsınız. Ama 1.85'in altına düştüğü zaman da nereye giderse gitsin bankaya dolarınızı 1.85 kur üzerinden satarsınız. Böylece ihracattan elde ettiğiniz geliri de garantiye almış olursunuz. Opsiyonlarda bu satma hakkı ihracatçılar için oldukça önemli. Bunun yanında ithalatçılar için de önemli olan kısmı satın alma hakkını satın almak. Maalesef biraz Türkçesi biraz değişik olabilir ama maalesef tercümesi böyle. Satın alma hakkını nasıl satın alacağız? Bankaya diyoruz ki biz 1.85 kur üzerinden ithalatımızı yapıyoruz. Doları da 3 ay sonra ödeyeceğiz. 3 aylık akreditifle aldık diyelim. Bankaya diyoruz ki biz 1.85'ten doları ben 3 ay içerisinde senden almak istiyorum diyorsunuz. Bankada bunun için sizden bir prim alıyor ve 1.85'ten 3 ay içerisinde bankadan dolar almak için bir sözleşme yaptınız. Dolar 1.75. Bankaya diyorsunuz ki ben primi yaktım. Üstüne soğuk suyu içiyorum. Çünkü o primi de siz gidere yazıyorsunuz. Ondan sonra diyorsunuz ben dolarımı senden almayacağım. Gidiyorum piyasadan 1.75'ten alacağım diyorsunuz. Ama diyelim ki dolar 2'ye çıktı. O zaman bankaya diyorsunuz ki ben seninle bir sözleşme imzalamıştım. Bu sözleşme karşılığında prim ödemiştim. Benim senden 1.85'e dolar alma hakkım var. O hakkımı kullanıyorum diyorsunuz ve 1.85'i veriyorsunuz. Piyasada 2 lira olmasına rağmen doları bankanızdan satın alarak ithalat işlemini gerçekleştiriyorsunuz. Bu da kur riskinden korunmanın bir diğer yolu.